Sırat'tan incedir sevda köprüsü Beraber geçelim tut ellerimden. Niyet ak güvercin, huslat gökyüzü. Beraber uçalım, tut ellerimden. Gönüldeki birlik kalkandır dışa. Aldırma ayaza, yele, yağışa. Giden ilk bahara, gelecek kışa. Beraber göçelim, tut ellerimden. Birleşmek üzeredir şafakla grup Korkup beklenilmez kapıda durup İster zehir olsun isterse şurup Beraber içelim Tut ellerinden Çağır hayallerin en ötesini Yakından duyarsın aşkın sesini sonsuz mutluluğun penceresini beraber açalım. Tut ellerimden. Hatırla, hatırla kaybolan hatıraları. Elmastan ışıklı, altından sarı. Zaman tortusundan işte onları beraber seçelim. Tut ellerimden. Şüphe başlangıçtır, karar nihayet Zamanı, zamana etme şikayet Kaçma kurtuluştur diyorsan şayet Beraber kaçalım, tut ellerimden. Beraber kaçalım, tut ellerimden.